Vi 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 vi. Hemen. Vi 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 vi. O üzerinde diken olan var ya. Orada yatar yatar. Sizi kim çağırdı geldiniz lan? He? O zaman otur var maşallah. Sizi kim çağırdı? He? <laughs> Dikenci şu. Telin içine giren şu. <laughs> Şimdi kafası sığmaz. He? Sizi kim çağırdı geldiniz? He? He? Yetmez. Şunlara bu yeter mi hiç? Bismillah, özür dilerim. Gel bakayım. Gel. Gel. Ha, da mı sizin? Ha? O da sizin. Kocaman oldu var ya. <laughs> Lan dur. O, o, alıp, ikisini alıp kaçacak, alıp kaçamadı bak. İkisini alıp kaçacak, kaçamadı. Allah'ım. Şokla <coughs> selalar yüzü su hürmetine kurban olayım Allah'ım. Bugün cuma. Allah'ım sizlerden binlerce razı olsun. Ee, Türkiye'nin en ücra köşelerinden bir yer. Burası kimsenin görmeyeceği, kimsenin duymayacağı, kimsenin işitmeyeceği, sağda sol, solda sessizce ölüp giden yavruların imdadısınız inşallah. Önce Allah. Anladınız mı? Bunların hiçbir tanesi hayatta kalmaz. Önce Allah. Bunlar nefes alıp veriyorsa önce Allah, sonra sizlerin sayesinde. Estağfurullah, ilahi okunuyormuş. Bugün son sahur inşallah. Dur dökeyim de şurada nasıl olsa ot. Hı. Hı. Abo. Şşt. İki kardeşsiniz. Kardeş kardeşe iki olduğunu ister mi? Bak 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 bak. Senin yaradana kurban olurum senin. Dikenli tosbağım. Gel, gel, gel. O da havlar havlar gelir yer gider. Gel. Hı.
Hem yiyor hem ıh ıh diyor. Bu mu? Yok. Şu diken şey telden çıkardığımız. <laughs> Ne kadar hoşuna gidiyorsa. Fare içinde bugün ekmek yok. Farecik. Nasılsın? Ettiğini bilmiyorum. Görünmüyor da birkaç gündür. Gel. Gel. Ben şunu da dökeyim ki. Hı, gel. Sabaha kadar bayram etsin mideniz. Hı. Gel. Ne kadar tatlı yiyorlar. Hadi. Hı, hı, hı. Ne kadar hoşuna gidiyorsa o. Gel kızım gel. Gel. Gel evladım gel. Dur o bizim. Çevreyi batırmayalım ki. Allah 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 Allah. <laughs> Kaçıyordu benden biliyor musun? Bir tarafı diken. Türkiye'de bir diken payı şey etmiş. Rabbim bunların sevaplarını sizlere versin inşallah. Yürekten mücadele edersek, yürekten koşarsak, yürekten uğraşırsak bu gariplere umut oluruz. Değilse bir gün gelirsen buna <laughs> on gün gelmezsen meseleye bunları bir daha bulamaz. Sadece gönlünü doyurursun. Bunları değil. Onun için süreklilik çok önemli. Bir gün unuttum bunları. Bunlar her gün geldiğim yavrular. Bir gün unuttum. Ertesi gün nasıl acıkmışlar. Nasıl acıkmışlar. Bir de fazla fazla koyuyorum ki arkadaşlar. Ben gideyim, lafı uzatmayayım. O anne orada bekliyor. Ben gitmeden gelmiyor. Şunu alayım. Ne kadar tatlı yiyor. Ne kadar tatlı yiyor. Ah. Ah. Hadi bakayım. Şey, anne bunları rahatsız etmez. Fazla fazla döktüm. Hadi bakalım. Rabbime emanetsiniz yavrularım. Bugün cuma arkadaşlar. Bismillah. Sevapları sizlerin inşallah.
Hadi. Gel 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 gel. Ne yapıyorsunuz? Gel. Hı. Hoş geldiniz. Gel. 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 Gel kızım gel. Korkma gel. Bugün e, orada yatıyorlarmış demek ki. Bugün Cuma. Ee, dediğim gibi e, devamlılık olacak ki bunlar hayatta kalacak arkadaşlar. Hava serinledi. Bugün son sahur inşallah. Yavaş yavaş in, yavaş yavaş. Bismillah. Onlar ne ki?
Kuru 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 kuru. Kuru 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 kuru. Kuru kuru kuru. Kuru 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 kuru. Nasılsın diyor bana. Geceyle ne geziyorsun burada diyor. Ufak tefek anne yok gayrı canım. Mücadele etmek lazım. Burası Nevşehir'e bağlı arkadaşlar. Nevşehir'le Ortaköy'ün arasında bir yer. Bunlar doyacak ki Rabbim inşallah hoşuna gidecek. Bunlar Rabbimin sessiz varlıkları. Buralar kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer. Gel. Gel. Kurban olurum seni yaradana. Dur. Dur bekle orada. Dur. Karanlıkta sesimize geldi. Gel. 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 Gel.
O zaman şunu götürüyorum lan. Dur geliyorum sana. Hı. Al bakalım. Bu da senin. Ben her adana kurban olurum, korkma.